Merhaba arkadaşlar. Çamaşır makinemiz suyunu boşaltmadı ve sıkma yapmadı arkadaşlar. Şimdi bunun çözümü hakkında size bir bilgi vereceğim. Çamaşır makinesi suyunu boşaltmazsa arkadaşlar sıkma yapmaz. Durulama yapmaz. Yani içerisine aldığı ilk suyu boşaltamazsa veya son suyu, orta suyu veya durulama suyunu boşaltamazsa kesinlikle ve kesinlikle sıkma yapmaz.
Logar ince gör.
Ben kalın mı görüyorum?
Peki çamaşır makinesi suyunu neden boşaltamaz? Şimdi hemen ona değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle çamaşır makinemizi biraz öne çekmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Kapağı açtığınızda, şöyle kapağı açtığınızda arkadaşlar şuradan en üst noktadan tutup kendinize doğru çekiyorsunuz. Hemen başlayalım. Makinemizi öne doğru çektikten sonra arkadaşlar hemen şu sağ alt kısımda bulunan şurada göreceksiniz bir kutu. Bazı makinalarda sol tarafta da bulunabilir. Bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tırnağı var arkadaşlar. Bu kapağı hemen düzgün bir şekilde yerinden çıkarıyoruz. Şu şekilde. Kendimize doğru çektiğimizde zaten şurada göreceksiniz çentikleri var. Şurada. Buralardan çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şurada bir hortum göreceksiniz arkadaşlar. Bu hortumu kullanabilmemiz için, şimdi bu hortum tahliye hortumu. Bazı makinelerde olmayabilir. Direkt pompanın kapağından suyu almamız gerekebilir. Öncelikle çamaşır makinesinin bu alt kısmına bir tepsi yerleştireceğiz ki sular, yani akan su etrafa yayılmasın, etrafı kirletmesin diye arkadaşlar. Öncelikle bunu yapıyoruz. Hemen bir tepsi yerleştirip tekrar videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimizi yerleştirdik. Bir de kötü bir bez lazım bize. Şöyle herhangi bir tarafa su akarsa diye. Öncelikle buradaki tapayı açıyoruz arkadaşlar. Eğer bu tapa yoksa sizde, yani şu tahliye hortumunun tapası yoksa, böyle bir hortum bulunmuyorsa direkt kapağı açacaksınız arkadaşlar. Burayı açtığımızda gördüğünüz gibi makinenin içerisindeki kirli su gelmeye başladı. Bütün suyu bu şekilde tahliye edeceğiz arkadaşlar. Taşma gibi olursa, yani tepsiden taşacak gibi olursa bu tapayı tekrar kapatıyoruz. Bu tapayı tekrar kapatıyoruz bunun ağzına. Suyu boşalttıktan sonra tekrar devam ediyoruz. Makineyi geriye yatırdığımız için su biraz daha az akacak. İçerisinde su kalacak. Makineyi tekrar indirirken biraz daha dikkatli olun arkadaşlar. Eğer bu hortum açıksa dikkat edin. Yani içerisindeki su birdenbire tekrar gelebilir. Biz makineyi biraz geriye doğru yatırdığımız için su biraz daha az akacak. İçerisinde su var. Bu arada bu hortum buradan arkadaşlar pompanın arka kısmına bağlı, yani alt kısmına bağlı.
Oradan suyu çekiyor. Şimdi bunu sola doğru çevirerek açıyoruz. Evet. Burada arkadaşlar makinamızın filtresi var. Özellikle perde falan yıkadıktan sonra buraya perde burgusu, iğne vesaire şeyler takılır arkadaşlar. İçerisinde de olabilir. Dikkat edin. İçerisine bakın arkadaşlar. Varsa orayı temizleyin ve bu filtreyi temizleyip tekrar yerine takın. Hemen makinenin içinde gösterelim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane pervane var orada. O pervaneye bazen burgu, iğne gibi şeyler takılabiliyor. Dikkat edin, elinize de dikkat edin. Tehlikeli bir durum, elinize batmasın. Çünkü içerisinde paslanıyor olabilir. Bunu giderdikten sonra tekrar makinenin parçalarını yerine dizeceğiz. Hemen ona geçelim. Öncelikle arkadaşlar tekrar bu tapayı yerine takıyoruz. Burayı hemen bir kuruluyoruz. Çünkü biraz su vardı. Tapayı tekrar yerine koyuyoruz. Sonra tekrar filtremizi, bizim filtremiz temiz çıktı arkadaşlar. Size göstermek için ben bu videoyu çektim. Filtremiz temiz çıktı. Bir sorun yok. Tekrar filtremizi yerine koyuyoruz. Ve sağa doğru çevirerek iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda işlemimiz tamam. Çamaşır makinemizi çalıştıracağız. Ve hiçbir problem olmadan yıkama işlemlerimize devam edeceğiz. Eğer yine su boşaltmıyorsa pompayla kazan arasındaki hortumda sorun var demektir. Ona ulaşmak için el beceriniz varsa alt kısımdan ulaşabilirsiniz. Tabi bunları yapmadan önce elektriği kesmeniz gerek. El beceriniz yoksa mecburen bir servis çağıracaksınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.